Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ROBLOX'ta Minecraft oyununu oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bizim 10 tane otumuz, bir tane ağaç gibi bir şey var o. 3 tane toprağımız var. Bugün ev yapacağız. O yüzden evimizde topraktan yapacağız arkadaşlar. O yüzden şimdi toprak buldum ve toprakları kıracağım. Çocuk aldı ya. Arkadaşlar şimdi nereye ev yapacağımı söyleyeceğim. Buraya. Dur şuradaki tahtayı kıralım da. Kır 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 kır. Buradaki şu toprakları da kıralım. Kır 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 kır. Yarat işini be. Şimdi arkadaşlar evet tam da istediğim gibi bir yer yani burası. Buraya toprak koyduk. Şimdi zaten buralarda şey olduğu için, toprak olduğu için ve devam ediyorum. Şimdi buradan toprak kıralım. En yukarıda yok. Aynen şuradan başlayalım. Hoppa, 4 tane aldık. Yukarıdakini de kıralım. Şimdi 5 tane oldu. Yukarıdakini kıralım. 9 tane oldu ve şunu da kıralım. <clears throat> Ya hayır. Tamam, 10 tane. Tamam. Okey, şimdi bunu kıralım. Hemen şöyle kıralım. Hoppa, 13 tane. Tamam, 13 tane yeter bence. 13 tane yeter. Durun arkadaşlar. Şimdi buraya ekliyoruz. Şimdi buraya ekliyoruz. Bir tane daha. Sonra buraya oy koyamıyoruz ya. Neyse şuraya koyalım. Şöyle. Tamam. Okey. Okey. Hiç problem yok. Birazdan aşağı düşüyordum. Hiç problem yok. Sakince. Güzel bir evimiz olacak.
Küçük olacak ama artık yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Küçük de olsa bir tane ev yapacağız sonuçta, değil mi? Şimdi şuraya uçayım. Şuraya uçtum. Tamam. Buradaki şunu bakın. Buradaki şunu kıralım. Sonra buradaki şunları kıralım. Şunlar, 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 şunlar. Şöyle kır, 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 kır. Kır, iyicene kır. Hı. Şimdi bunları toplayalım. Aa, bir tane ağacım oldu. Kır, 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 kır. Day, day, di, di, day. Hoppa. Şimdi buradan böyle, ay yanlış yere seçiyormuşum. Buradan böyle. Şimdi üstüne çıkalım. Böyle, böyle devam. Devam, devam, devam. Allah, yine düştüm. Neyse, sıkıntı yok. Ve böyle. Sonra sürekli düşüyorum ama ben. Olmaz böyle. Şöyle. Bir tane de buraya. Ya bakın arkadaşlar. İki tane buradan. Ama giremiyorum. Şuradan. Tamam. Buradan böyle yer açalım. Yer aç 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 aç. Allah, düşüyordum buraya. Allah. Umme salli ala seyyidina. Ya. Şimdi böyle çıkalım buradan. Buradan çıkmak istiyorum ama ben. Yukarıyı kapladığım için çıkamıyormuşum. Evim neredeydi benim? Bu tarafta. Yeter artık arkadaşlar ya. Bu arada ben evimi yaparken siz de alttan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Çekeyim, atayım. Buraya da şimdilik bir kat daha yapacağım. O katı yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Şimdi devam edelim. Allah, yanlış yeri koydum. Şimdi devam.
Şimdi ya hem düştüm hem de toprağım bitti. Aşağı mı iniyorsun? Yukarı mı çıkıyorsun? Şöyle kıralım. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Sakın vurma bana. Ay! Bütün videolarımda illaki bir kişi girecek ya. Bak hala vuruyor. Ya! Arkadaşlar evimiz boşa gitti. Toprak boşa gitti. Ağaç gibi bir şey boşa gitti. Ya gitti de gitti ya. Of. Al işte. Neyse arkadaşlar, üzüntülü bir video oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.